Yine merhaba. Geçen hafta Koç Holding incelemesi istenmişti ve bugün Koç Holding'i inceleyeceğim. Öncelik vermemi istediğiniz bir hisse senedi varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Analizime fiyat grafiği ile başlıyorum. Önce aylık grafiğe bakalım. iki bin dokuzdan bu yana fiyat arada düzeltmeler yaparak hep artmış. Son aylarda artış ve düzeltme yelpazesinin genişlediğini görüyorum. Fiyat artış hareketinden yatay dalgalı harekete geçiş yapıyor olabilir. Uzun vadeli yatırımcılar düzeltme hareketlerinden faydalanabilirler. Haftalık grafikte ise bir numaralı kanalda yükseliş trendi varken fiyat trend kanalı dışına çıkarak bir alt kanalda yeni bir trend oluşturma çabasında görünüyor. Henüz yükselen trend mi, alçalan mı göremiyorum. Koç Holding için aylık grafik daha açıklayıcı görünüyor. Koç Holding ilk altı aylık faaliyet raporuna bakalım. Şirketin faaliyet karı geçen sene aynı döneme oranla yüzde on beş azalmış. Net dönem karı artmış görünüyor. Bunun nedeni Yapı Kredi Bankası hisse alımı ile alakalı tek seferlik para girişi olmayan sadece muhasebe karı görünmekte. Bu nedenle faaliyet karındaki yüzde on beşlik düşüşü değerlendirmeye alacağım. Şirketin faaliyet alanlarından başlıcaları Tüpraş vasıtası ile enerji sektörü, Ford Otosan, Tofaş ve Türk Traktör ile otomotiv sektörü, Arçelik ile dayanıklı tüketim, Yapı Kredi Bankası ile finans sektörü sayılabilir. Koç Holding'in diğer sektörlerde de şirketi bulunmakta. Faaliyet raporunda diğerlerine ayrıntılı değinilmemiş. Genel olarak holdingin faaliyet alanlarında pandemi süreciyle birlikte üretim ve satışlar azalmış. Toparlıyorum. Holdingin fiyat kazanç oranı beş yetmiş ve piyasa değeri defter değeri sıfır doksan üç. Oranlar olumlu görünse de Koç Holding'in aylık grafikteki yükseliş trendi yerini yatay trende bırakmakta. Pandemi sürecinden holding ve şirketleri olumsuz etkilendi. Tesislerdeki üretimleri ve şirket karlılıkları düştü. Koç Holding pandemi sürecinin bitiminde veya sürece uyum sağlandığında atılım yapabilecek potansiyele sahip. Fakat model portföye şimdilik ekleyemiyorum. üç ay sonra tekrar değerlendirelim. Model portföyümüze şimdiye kadar BİMAŞ, Alkim, İş Yatırım, Hektaş ve Tekfen'i ekledik. Şu an amacım modeldeki hisse sayısını sekize çıkarmak. Sonrasında model üzerinde en kolay yatırım stratejisini uygulamayı düşünüyorum. Hoşça kalın.